Akılsızlık ettim. Hatalar yaptım. Hem de büyük hatalar. Artık farkına vardım. Benim kaderimde liderlik etmek yokmuş. Ya da eşit bir ortaklıkta yer almak. Ve bunu içime sindirdim artık. Bu evrendeki yerimi tam olarak kavramış bulunuyorum. Kim olduğumu, kim olmam gerektiğini artık biliyorum. Starscream, komutan yardımcısı. Lord Megatron'un mütevazi bir hizmetkarı. Dinlediğin için sağ ol Soundwave.
Bu doğru mu?
Starscream bundan söz etmedi mi?
Eğer yine bir numara peşindeyse onu toza çeviririm.
<clears throat>
Starscream.
Lord Megatron lütfen Airachnid'in sabırsızlığını bağışlayın efendim. Evet, bahsetmeyi unuttuğum şey tam olarak nedir acaba?
Haberci.
Ne olmuş ona?
Binlerce yıl önce Decepticon yük gemisi bu gezegene çakılmış.
Lütfen, herkes bilir. Dünyaya ilk geldiğimizde olay yerini araştırdım.
O zaman taşınan malzemenin Haberci adlı bir silah prototipi olduğunu da öğrendin.
Gemi nereye düşmüş?
Bu geminin bilgi bankasında yer almıyor.
Bir Decepticon yük gemisinin yerini kaydetmeyi unuttun mu?
Gözden kaçmış herhalde efendim. Ama tam yerini not almıştım, inanın bana.
O zaman Airachnid'i oraya götür. O prototipi bana getirecek.
Bana yerli bir rehber verdiniz. Ne kadar güzel.
Merhaba ortak. Güzel bir manzaran var. Eğer Kıvılcım'ın beni dinliyorsa şunu bil. Burada olmanı çok isterdim Cliff. Sanki her gün bölgeye yeni bir Decepticon geliyor. Silahımız ve adamımız az. Evet, derdin ne biliyorum. Adil bir savaşa benziyor. Eğer yaşadığımız dünya böyleyse öyle olsun. Şunu bilmeni istedim. Ben pes etmedim. Seni bizden alan konu bulacağım.
Seçtiğin araç şeklinde itiş gücü eksik.
Söylenecek misin, yol mu göstereceksin?
Sana habercinin yerini ancak bana tam olarak ne aradığımızı açıklarsan söyleyeceğim, anladın mı?
Bu bilgi kişiye özeldir, yani bilmene gerek yok.
Ah, bana saygı göstersen iyi olur Airachnid. Megatron'a katılmadan önce bir enerjon araştırıcısı takımının hava kuvvetleri komutanıydım ben.
Cybertron'da. Peki bu kaç bin yıl önceydi?
Ah, kısa süre önce kendi başıma Optimus Prime'ın en tehlikeli savaşçılarından birinin işini bitirdim. Cliff Jumper.
Sen bir otobot mu hakladın?
Evet, hakladım. Hiç acımadan.
Oh, Megatron bile seni madenden kurtarırken merhamet göstermişti.
Ne? Sana bunu anlattım mı?
Konuştuk.
Ah, kalıntılar durduğumuz yerin altında bulunuyor. Bir giriş yeri bulacağım. Ah, gösterişçi. Keyfine bak. Bu gemiyi zaten yıllar önce iyice aradım. Ne yapıyorsun?
Yük listesine bakıyorum. Aa, yoksa araman sırasında bunu unuttun mu?
Akılsızca. Geminin sistemleri binlerce yıldır çalıştırılmamış. Otobotlar enerji sinyalini tespit edebilir.
Aha işte burada. 23. bölge.
Optimus, tarayıcılar bir Decepticon enerji profili belirledi ama bu çok eski.
Geçmişin her an ortaya çıkma ihtimali vardır Ratchet.
23. bölge buralarda olmalı. Ne? Gemi sona erdi. Herhalde çarpışma sırasında ikiye bölünmüş olmalı.
Ya da havada. Eğer düzgün bir araştırma yapmış olsaydın, bir otobot tugayının haberciyi havada vurduğunu biliyor olurdun.
Diğer kısım ne kadar uzakta?
Korkarım bu bilgi de kişiye özeldir.
Ha!
Ne yapıyorsun?
Beni Megatron'un gözünde küçük düşürmeye çalışıyorsun. Ben eli boş geri döneceğim, silahı kendin bulacaksın.
Beni ne cüretle suçlarsın? Sen sadece bir akbabasın, bir fırsatçı.
Bak şu konuşana.
Doğru. Ama ben değiştim. Yolumun yanlışlığını gördüm. Artık Megatron'a hizmet için yaşıyorum.
Geminin kalanını nerede bulacağımı söylemezsen hiç yaşayamayacaksın. Konuş.
Ah, birkaç kilometre kuzeyde taş bir kemerden geçeceksin.
Silahı bulduğum zaman. Tabii rehberim olmadan yolumu bulabilirsem.
Bu hiç komik değil Airachnid. Hemen geri gel ve çöz beni. Airachnid! Bu bir emirdir. Ben senin komutanınım.
<laughs>
Airachnid.
Teslim ol.
Airachnid! Seni hain!
Arcee, bekle.
Arcee, aha.
Decepticonlara geri döneceğini sanmazdım.
Bu geçici bir anlaşma Arcee. Yalnız çalışmayı severim. Bu arada kabaran listene yeni bir kayıp eklendi mi acaba?
Onu hemen bırak. Arcee, düşmanla yalnız karşılaşmaman gerektiğini biliyorsun.
O farklı. TGT yaptıklarını unutmadım. Hayır, lütfen. Lütfen. TGT! Bunu ödeyecek.
İntikam kaybettiklerimizi geri getirmez. Beni anladın mı?
Yürü bakalım.
Güç kullanmaya gerek yok. Bilmek istediğiniz her şeyi söylerim.
<laughs> Demek öyle. Karşılığında ne istiyorsun?
Sizden yana olmak istiyorum.
Bizden yana mı? <laughs> Evet. Ve ben de çiçeklerle konuşabiliyorum.
Sen Decepticonlara ihanet etmezsin.
Öyle mi? Son zamanlarda benim için ne yaptılar? Utandırdılar, gözetlediler, rütbem düştü. Megatron soğukkanlılıkla kıvılcımımı söndürmeye çalıştı. Daha sonra da benim yerimi o hain Airachnid'e verdi. O beni terk etti. Ben de elinize düştüm. Neden onları ispiyonlamayayım ki ha?
Megatron'un onu harcamaya çalıştığı doğru. Kendi gözlerimle gördüm.
Starscream'e güvendiğini söylemiyorsun ya.
Güvenmek mi? Asla. Ama belki bu sefer hedeflerimiz aynıdır.
Şüphelenmekte haklısın Bulkhead ama Arcee ile aynı fikirdeyim.
Şansım hala yerinde. <laughs>
Şu işe bak.
Bu bir tuzak olabilir.
Starscream'in Megatron'a sadakati asla tam olmamıştır. Eğer gerçekten Decepticonlardan ayrıldıysa, tutsağımızın onların niyetleri hakkında bildikleri onu değerli bir müttefik yapar.
Yani tam olarak mı? Üstün anahtarını da mı vereceğiz yani?
Ne kadar inanılmaz olsa da, var olan tüm robotlara pişman olma şansı tanınmalıdır.
Canilere bile mi? Hatta Airachnid'e mi?
Bu umut olmadan kalıcı barışı asla sağlayamayız.
Uyan bakalım artık.
İşte geldik. Gemi nerede?
Kemerden geçince taşların arasında.
Bulkhead, Bumblebee benimle gelin. Arcee, tutsağımızda kal.
Optimus lütfen. Tailgate için.
Senin Tailgate'in intikamını alma isteğin düşüncelerini gölgelemeye devam ediyor.
Kelepçeye gerçekten gerek var mı? Uçmayacağıma söz veririm. Ama bu çok canımı acıtıyor.
Tırın arkasına dönebilirsin.
Dikkatli olun. O yerin altından saldırmasıyla tanınır.
Tamam.
Ben haklarım.
Hareket kesici adını hak ediyor.
Ben o kadar kötü biri değilim. Asıl kötü olan Megatron'dur.
Hiç umurumda değil.
Kim mi? Arachnid'im mi? Ellerimi o karanlık boğazına geçirebilmek için neler vermezdim.
Demek bir konuda anlaşıyoruz.
Tahmin bile edemezsin. Bir gün ortaya çıktı. Sonra bir baktım ki gemiyi o yönetiyor gibi davranıyor. Megatron'un kulağına yalanlar fısıldadı. Hakkım olan yeri elimden almak için her şeyi yaptı.
Evet, ortağımı da yok etti.
Ne? Yoksa şimdi bir de bununla mı övünüyor ha? Onu ben yaptım.
Ne?
Ah.
Sen orada değildin.
Tabii ki değildim. Ne dediğimi bilmiyorum.
Kimden bahsediyorsun?
Kimseden. Peki ya sen?
Tailgate.
Tailgate kim?
Demek sendin. Cliff Jumper'ı sen yok ettin.
Cliff Jumper mı?
Yeah.
Hayır. Hayır, yo, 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 yanlış anladın sen. Düşündüğün gibi değil. Adamlarım onu ağır yaralamıştı. Cliff Jumper'a yardım etmeye çalıştım. Acısını dindirmek istedim. Bunun için yalvardı. Aa! Tamam, tamam. Bu bir hataydı. Birçok hata yaptım ama değiştim artık. Savunmasız bir tutsağı yok etmek istemezsin değil mi? Ne? Bu da ne böyle?
Kelepçenin anahtarı.
Niçin?
Cliff sana savaşma şansı verirdi.
Hayır, lütfen. İstemiyorum. Geçmişte kaldı. Artık sizlerden biriyim. Lütfen, lütfen.
Al şunu. Acınası birisin. Ha.
Bir terslik mi var yoksa Arcee? Ben dövüşmek istediğini sanıyordum.
Kımıldama.
Seni yok etmek eski ortağından daha zor olacak. En azından benim yok ettiğimden Tailgate'de Cliff Jumper kadar zayıf mıydı?
Sen konuşmaya devam et Starscream.
Söyle bana böcek. Sence Megatron yeni hediyelerinden hoşlanır mı? Herhalde bu iri olanı atış antrenmanında kullanır. <laughs> Asıl ödül Prime tabii. Belki de Megatron'un savaş gemisinin pruvasını süsler. <laughs> Ama sen böcek. Sanırım Megatron seni yedek parça olarak kullanmak için parçalar. Bir hırsız, bir akbaba olarak bu hazineyle karanlıklara karışmam gerek. Ama bununla Megatron'un minnetini kazanmak kaçırılmayacak kadar iyi bir fırsat olacak. Sen ne dersin Prime? Yani böyle bir sonuçla Megatron'un güveni benim olur. Ah! Seni şapşal! Ah!
Savaşamayacak durumdayken işimi bitirmen gerekirdi. Ben Cliff Jumper'ın işini öyle bitirmiştim. Şimdi ortaklarının yanına gitmeye hazırlan.
Ne dedin? Son sözlerini duyamadım.
İşte bu Cliff Jumper için.
Hadi devam et. Decepticonların arasına dönmeye cüret edersen Megatron beni ihanet suçundan hurdaya çevirir. Beni bu acımdan sen kurtarırsın ancak lütfen.
İkna olmaya ihtiyacım varmış gibi.
Ne? Bekle. Hayır.
Starscream'i otobotlarla mı bıraktın? Bu hareketinin sonuçlarının ne olacağını hiç düşündün mü sen?
Ama efendim, hareket kesiciyi Starscream'in yetersizliği yüzünden kaybettik.
Süslü bir alet umrumda bile değil. Komutan yardımcın düşmana esir düşmüş. Yani tüm Decepticon bilgileri otobotların parmağının ucunda olabilir.
Hasar gerçekten kötü görünüyordu ama hemen onardık ve üzerinizdeki etkisini giderdik. Kısa süre sonra eski halinize dönersiniz.
Ya Arcee?
O da bir iki tekerliğe göre çok dayanıklı.
Dış yaralar çabuk iyileşecektir.
İntikam alırsam rahatlarım diyordum. Onun yerine bu savaşı kazanma şansımızı erteledim.
Bilgelik doğuştan gelmez Arcee. Onun kazanılması gerekir. Bunun bazen bir bedeli de olur.
Akılsızlık ettim. Hatalar yaptım. Hem de büyük hatalar. Artık bu evrendeki yerimi tam olarak kavradım. Kim olduğumu. Ben Starscream'im. Hiç kimseyle müttefik değilim. Kimsenin hizmetkarı değilim.